Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Mescid-i Aksa'yı İran'a yıktıracaklar. Hayati Sır planla, planan büyük oyunu anlattı. Değerli izleyenler, araştırmacı yazar Hayati Sır'la İsrail'in yayılmacı politikası, İslam aleminin Gazze'deki katliama sessizliği, konformist toplumların soykırıma kayıtsızlığı hakkında konuştu. Filistinliler bir asra varan süredir zulüm altında yaşıyor. Dönem dönem katliamlara varan zulüm, yedi Ekim'den bu yana tarihte benzeri görülmemiş bir soykırıma dönüştü. Filistinli makamlar Nekbe'den bu yana yüz otuz dört bin Filistinli ve Arap'ın şehit edildiğini açıkladı. yedi Ekim'den bu yana ise şehit edilen Filistinli sayısı otuz beş bini geçti. Bunlardan en az on dört bin dokuz yüz kırk dördü çocuk. İslam aleminin sessizliği karşısında soykırıma karşı Batı'dan daha ciddi tepkiler yükseliyor. Amerika'da üniversite öğrencileri profesörleriyle kol kola yürüyüş düzenliyor. Avrupa'da da vatandaşlar kilometreleri bulan insan kalabalığıyla İsrail'e tepki gösteriyor. Değerli takipçilerimiz, karanlık arttıkça nur parlıyor dedi araştırmacı. Kıyamet alametleri başlamışsa Kehf suresini okuyacaksınız. Hatta başını ve sonunu ezberleyeceksiniz. Kehf suresi uyanış başlıyor demektir. Biz hepimiz kalbimizden çıkacağız. Biz şu zamanda kalplerimizden çıkmak üzere bekliyoruz. Bu uyanış tüm dünyada başlıyor. Gazze bunun başlangıcıdır. Biz Gazze üzerinden tüm adaletsizliklere karşı gelebiliriz ve dünyaya uyandırabiliriz. Ama İslam alemi resmen uyuyor ifadelerini kullandı. Mescid-i Aksa'nın yerine yapılacak tapınak, tapınağın üç ünitede oluştuğunu söyleyerek İran'ın da Mescid-i Aksa'ya saldıracağını, hatta İran'ın İsrail'le gizli bir müttefik olduğunu da ifadelerine ekleyerek araştırmacı adeta dünya gündemine bomba gibi oturdu.